Parmaklarınızın ucundaki ekran. Milyarlarca verinin aktığı bir otoyol. Sosyal medyada gördüğünüz her gönderi, her video bir tesadüf değil. Arka planda devasa bir zihin, sizin için kusursuz bir dünya inşa ediyor. Bu zihin algoritma. Amacı basit, sizi ekranda tutmak. Ancak bu kişiselleştirilmiş cennetin bir de karanlık yüzü var. Tercihlerimizi manipüle etmesi, görüşlerimizi sertleştirmesi ve bizi yankı odalarına hapsederek toplumu kutuplaştırması. İşte dijital dünyanın görünmeyen mimari olan algoritmanın gerçek hikayesi. Algoritma, sizi ekranda tutmak için beğendiğiniz veya aynı fikirde olduğunuz içerikleri sürekli olarak önünüze getirir. Sonuç, farklı görüşlere, eleştirilere ve zorlayıcı fikirlere maruz kalma ihtimaliniz giderek azalır. Bu, sadece ne gördüğünüzle ilgili değil, aynı zamanda duygularınızla da ilgilidir. Algoritma, kasıtlı olmasa da aşırı ve kutuplaştırıcı içeriklerin olmasına zemin hazırlar. Karmaşık toplumsal, ekonomik veya siyasi sorunlar, algoritmik bir döngüde siyah beyaz, iyi kötü gibi basit kutuplara indirgenir. Böylece toplumun farklı kesimleri arasında empati ve anlayış hızla kaybolur, dijital duvarlar yükselir. Algoritma bir araçtır ve gücü biz ona verdikçe artar. Ancak onu yenebiliriz. Farkındalık ilk adımdır. Ekranda gördüğünüz her şeyin bir amaca hizmet ettiğini unutmayın. Pasif tüketici olmaktan çıkın. Farklı kaynaklardan haber okuyun, kasıtlı olarak katılmadığınız görüşleri takip edin. Algoritmanın sunduğu konforlu balonun dışına çıkın.